Kazık olsaymışsın. Bana ne ya, kim görecek bakacağım.
Bak tatlım bak. Yabancı kimse yok zaten.
Sinsi gibi geliyorsun ya.
Ama suçüstü yakaladım. Ya pardon, ben de bir nar suyu alabilir miyim?
Beceremiyorum, ne yapayım?
Bence daha sosyal ağırlıklı düşünmelisin tatlım.
Konservatuvara hazırlanıyorum ben. Birazdan Ali gelecek, matematik çalıştıracak.
Hem belli mi olur, belki evlenirsin, böyle şeylere hiç gerek kalmaz.
Üf, yok artık.
Ali Mertoğlu bu. Sağ solu belli olmaz. Evinin kadını, cemiyet hayatının gülü verirsin. Aliş bir de sana butik açar. Hı?
Ya susar mısın ya? Ya bu söylediğin matematik çalışmaktan daha fena. Hem Ali'nin öyle şeylerle işi olmaz.
Emin misin? En son seni üzdüğünü fark etti. Vallahi ben kendisinden bir bomba bekliyorum.
Ne diyorsun ya? Korkutmasana beni kızım.
Yani ben Ali'yi gördüm biraz önce. Mücevher mağazasında tek taş pırlanta bakıyordu.
Tek taş mı?
Hı?
Bildiğimiz tek taş mı?
Hani Aliş'ten böyle bir şey beklemiyordun?
Ya sen şaka mısın?
Yo, ben gayet ciddiyim.
Yapar mı böyle bir şey o?
Dedim ya, Ali bu. Hızlı yaşa, genç evlen ekolünden bir arkadaşımız kendisi.
Tuğçe böyle bir şey gerçekten olabilir mi?
Vallahi ben beklerim kendisinden, şaşırmam. Ben seni önden uyarayım dedim sadece.